İstersen böyle otur, istersen böyle otur.
Abi güzel abim, canım abim, biz bu işi bilmiyor muyuz? Ben onu kurguda keseceğim. Sen anlat, sen yap, ben o boşlukları keseceğim. Programları var bunların hepsinin. Bak gösteriyorum, veriyorum oyunu.
İstersen böyle aç.
Bir dakika, bir dakika.
Çık abi. İstersen böyle aç. İstersen böyle yat. İstersen böyle aç.
Evet, Puzzle köşe takımıyla sizlerle birlikteyiz. İstersen böyle yat. Kestik burayı. İstersen böyle otur. İstersen 360 derece dön ama sakın kampanyayı kaçırma. Doğrucan Mobilya. Doğru seçim Doğrucan.
Puzzle kanepene bir video daha var. İstersen böyle dur, bir şey yapma. Puzzle kanepe. WB özel 14.990 TL.